Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf ünitesinin yıl boyunca e, anlattığımız konuların son konusu olan popüler kültür konusundayız. Popüler kültür nedir veya popüler nedir? Herkesçe tanınan, herkesçe bilinen veya halk tarafından tutulan anlamına geliyor popüler. Peki popüler kültür belli bir dönem içinde geçerli olan, hızlı üretilen ve hızlı tüketilen kültürel ögelere de popüler kültür diyoruz. İşte ekranda gördüğünüz gibi biliyorsunuz bir ara bir dönem e, stres çarkları vardı. Çok e, revaçtaydı. Herkesin elinde vardı. Ama şu anda hiç kimse de görmüyorsunuz. Dolayısıyla kısa sürede e, popüler oldu ve kısa sürede kayboldu. Buna popüler kültür diyoruz. Veya bir dans çeşidi arkadaşlar. Dönemlik meşhur olan davranış biçimleri, müzikal eserler, kitaplar, kıyafetler ve kısa süre sonra yok olup giden şeylere ne diyoruz? Popüler kültür diyoruz. Bunun özellikleri. Popüler kültürün radyo, televizyon, sinema, internet gibi kitle iletişim araçları ile kısa sürede birçok kişiye erişir, birçok kişiye ulaşır, onları üzerinde etkinlik sağlar ama kısa sürede de yok olur. Bunu mutlaka e, aklımızda tutalım, unutmayalım. Video, film, çizgi film ve reklamlarda yer alan karakter, kahraman ve figürler çocukların dünyası haline gelebiliyor. Ee, onlar çok rahat etkileniyorlar bunlardan. Milli kahramanlarımız yerine yabancı kültüre ait kahramanlar idol olmaya başlıyor. Mesela burada Örümcek Adam'ın yerine Türk tarihinden başka bir e, figür orada olabilirdi, kahraman olabilirdi. Milli kültürümüz bu durumdan tabii ki de olumsuz yönde etkileniyor. Beykent Lokma Şef e, sana yakın mı? Haydi gel bekliyoruz. Bakın Lokma Şef yazarken bile e, Türkçesini yazmamışlar. Toplumu sürekli tüketime yönlendirir popüler kültür. Popüler kültürün özelliklerinden işte Flip Challenge ki e, zaten sizin de çok çok sık sık oynadığınız oyunlardan birçoğunuzun kitleleri kendine bağımlı hale getirir. Sanki oynamadan duramazsınız. Çeşitli konuşma kalıpları ile dil konusunda yanlış tutum ve davranışlar benimseterek dilin, dilimizin bozulmasına, yozlaşmasına neden olur popüler kültür. Popüler kültür çocukları hemen etkisi altına alır. Çünkü çocuklar bu biraz daha meyillidir, bilinçli değildir bu konuda. Dolayısıyla onların yönlendirilmesi daha kolaydır. Bunu popüler kültür ne yapar? Gerçekleştirir. Çocukları etkisi altına alır.
Kısa sürede birçok kişi etkisi altına alınmasına rağmen birçoğu daha sonra kaybolup gider. Örneğin iki bin on yedi yılında yaygın olan stres çarkı şu anda neredeyse hiç yok. Ben hiç e, görmedim bu yıl içerisinde. Şimdi birkaç soruya bakalım. Popüler kültür hızlı bir şekilde yayılır. Doğru. Popüler kültür kalıcı hale gelmektedir. Yanlış. Kalıcı hale gelmez. Kısa sürede yok olur. Popüler kültür milli kültürümüzün gelişmesini sağlar. Hayır. Popüler kültür milli kültürümüzü yozlaştırır. Popüler kültür farkında olmadan birçok kişi etkisi altına alır. Evet. Popüler kültür yetişkin bireylerde daha hızlı yayılır. Hayır, çocuklarda daha hızlı yayılır. Yetişkin bireyler bu konuda biraz daha bilinçli davranabilir. Popüler kültürün yaygınlaşmasında televizyon ve internet etkilidir. Evet. Çünkü bu ikisi geniş kitlelere ulaşan e, kitle iletişim araçlarıdır. Dolayısıyla bunlarda bir defa e, yayınlanması bile, habere konu olması bile milyonlarca kişi tarafından izlenmesini sağlayacaktır. Popüler kültür gençler arasında hızlı bir şekilde yayılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi popüler kültürümüzün hızlı bir şekilde yaygınlaşmasında diğerlerine göre daha etkilidir? Gazete, dergi, kitap, internet. Tabii ki de sorumuzun cevabı internet olacak. Arkadaşlar.